Suddenly, and now my blood bleeds quicker than my heart beats. Blood bleeds quicker than my heart beats. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Blood bleeds quicker than my heart beats. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. You've been coming round, cutting me. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Suddenly, you've been coming round, cutting me.
Futbol akşamına hoş geldiniz.
Etnus Park ufak bir stat ama zaman zaman üst düzey maçlara sahne oluyor.
Het Park bir ormanın ortasında ve iki bin kişilik seyirci kapasitesine sahip bir stat. Ayrıca tribünler de sahaya çok yakın konumda. Hakemin işaretiyle maç başlıyor.
Topla birlikte koşuyor. Çok iyi bir koşu. Aaron Bissaka. Lucas Paqueta. Kayarak topa hamle yapmak istedi ama yetişemedi. Bir şans yakaladılar.
Top kontrolü çok iyi. Rakip savunmaya zor anlar yaşatıyor.
Kaleye doğru. Gol değil, direkt. Atak yönü sol kanat. Bowen. Sol iç boşlukta topla buluştu. Offside'a yakalandı.
Pozisyonu bir kez daha izleyelim. Evet, offside var gibi görünüyor.
Dembele. Mbappe. Ceza sahasında. James Ward-Prowse. Orta sahanın sağına doğru.
Çok iyi sürdü.
Hakemin kolları önde. Devam diyor. Jarrod Bowen. Paslaşmaya devam ediyorlar. Kurtardı ama top hala oyunda.
Hücum sırası şimdi onlarda. Topu ileriye taşıyor.
İnisiyatif almaya karar verdi. Topu tek başına ileri taşıdı.
Bugün artık alıştığımız birçok futbol kuralı aslında modern futbolun icadından epey sonra ortaya atıldı. Penaltılar ve kalenin fileli olması hariç bunlar on dokuzuncu yüzyıldan beri dünya futbolunda mevcut olan şeyler.
Evet.
Emerson! Topa dokunuyor ancak top hala oyunda. Çok dengesiz girdi oraya. Hakem penaltı noktasını işaret ediyor.
Hakemin elinde sarı kart var. Sözlü uyarıda bir yere kadar. Ciddi bir sakatlığı yok. Maçın ilk golü birazdan gelebilir. Topun başına iyi bir penaltıcı geçiyor.
It's a booking for the home team.
Direkt oyun devam ediyor. Maçtaki sessizliği bozuyor. Hücumu tekrar izliyoruz.
Takım oyununda hata yapmayıp sonuca ulaştı.
The visitors have scored a goal.
bir sıfır. Konuk ekip öne geçmeyi başardı. Devam etmesine izin vermedi. Önünde birçok seçenek var. Topla koşmaya devam ediyor. Kayarak topu aldı, savunma dersi verdi adeta. Kylian Mbappe. Kaleyi gördü ve top filelerde.
Muhteşem bir beraberlik golü.
İşte gol böyle geldi.
It's in! It's in! A goal scored by Mbappe.
Skor eşitlenmiş durumda. bir bir. Rakibine geçit vermedi. İyi müdahale.
Topu kime yollayacak acaba?
Topu kapıyor. İyi bir müdahale. Kaleye iyice yaklaştı. Top ceza sahasında. Muhteşem bir gol.
Enfes golüyle takımına üstünlüğü getirdi.
Golü çok istedi.
Tekrarını izlerken takım uyumu daha da göze çarpıyor.
Goal scored by the away team.
Oyun konuk takımın üstünlüğüyle yeniden başlıyor. Mbappe. Top şimdi ceza sahasında. Bir şut gelir mi? Top ağlarda eşitliği getiren gol. Bu muhteşem şutu tekrar izleyelim.
Italy the goal by Mbappe.
Maça yeniden denge geldi. Top bir kez daha orta noktada. Başarılı bir müdahale. Sol çizgiye yakın yerde topu aldı. Lucas Paqueta kaydı ama nereye kaydı? Ustaca bir kontrol. Kimseye şans tanımıyor. Nayef Aguerd topu geri verdi. Topu merkezin sağına gönderdi. Başarılı bir hamle. Topu çalmayı başardı. İlk yarının sona ermesine sadece on dakika kaldı. Kayarak sert bir müdahale, faul.
Hakemin eli cebinde, ikinci sarı geldi ve oyundan atılıyor. Neyse ki kimseye bir şey olmadı.
Bowen. Savunma hata yapmıyor. Topu kaptılar. Top önünde. İleri doğru hareketlendi.
Tekniği gerçekten muhteşem. Topu ayağından almak çok zor.
Gol, öne geçmeyi başardılar. Pozisyona tekrar bakalım.
Söyleyecek olumlu çok şey var. Gördüğüm kadarıyla üzerine düşen her şeyi yaptı.
He scores!
Konuk takım gol aramaya devam etmek zorunda.
Topu bırakmaya niyeti yok.
Hisaka. Vurdu! Vurdu!
Çok iyiydi. Elinden geleni yaptı ama top az farkla dışarı çıktı.
Saliba. Yerinde bir hamle. Topu almayı başardı.
Evet, faul. Üstelik çok tehlikeli bir noktada. Net faul ama hakem kart göstermeye gerek duymadı. Sert bir müdahalede bulundu. Doğrudan kaleyi düşünmek için uzun bir mesafe.
Kısa bir pas. Topu kaybettiler. Top kaybı geldi. Normal süreye iki dakika eklendi. Rakibine geçit vermedi. İyi müdahale. Rüzgar gibi gidiyor. Büyük bir fırsat kaçıyor.
Ama zor olanı başardı ya. Boş kaleye böyle kaçırılır mı?
Kale vuruşuyla maç devam ediyor. Hakem düdüğü çaldı ve ilk yarı bitti.
Artık takımların dinlenmesi ve taktiklerini yeniden gözden geçirmesi için harika bir fırsat.
Devre arası sona erdi. İkinci yarı başlıyor. Takım arkadaşları yardıma geldi. Koşusuna hızla devam ediyor. Takım arkadaşları boşta.
Topu taşımaya devam ediyor. Kaleciden şahane bir kurtarış geldi. Ev sahibi takım tek farkla önde.
Şu ana kadar iyi bir iş çıkardılar. Ancak maçın tamamlanmasına hala çok var. Rakiplerini küçümsememeliler.
Takım arkadaşları pas bekliyor. Kaleyi gördü ve durumu eşitledi. Şimdi golü tekrar izliyoruz.
Bence burada pas daha önemli. Adrese teslim.
Bu da bir başka açı.
It's a goal for the
İki takımdan da üçer gol izledik. Bu maçta daha çok gol göreceğiz gibi. Topu hala ayağında tutuyor.
Çok iyi taşıdı topu.
Declan Rice. Ve gol!
Takımı adına çok önemli bir gol. Şimdi öndeler.
Hücumu tekrar izliyoruz.
It's there. He scores.
Ev sahibi takım topu ağlarla buluşturup öne geçti. Aaron Bissaka. Aynen geri yolladı. Ve taç. Tacı konuk ekip kullanıyor. Top şimdi sağ iç boşluğunda. Top ceza sahasına geliyor. Buradan bir gol çıkar mı? Gol, gol, gol!
Ve durum tekrar berabere.
Bu muhteşem şutu tekrar izleyelim.
The guests have scored.
Bu golle birlikte skor dört dört oldu. Bakalım eşitliği hangi taraf bozacak? Önemli bir şans olabilir.
Emerson. Tekrar pas atabilir. Hücum oyuncusu topla buluştu. Topu kapıyor. İyi bir müdahale. Gol, öne geçmeyi başardılar. Yeniden izliyoruz.
Zamanlama açısından kusursuz bir gol. Hata yapmadı.
Konuk ekibin golünü izledik. Ev sahibi takım bir farkla geride. Top kaybı. Konuk ekip bir gollük üstünlüğünü koruyor.
Maçın bitmesine az kaldı. Ev sahibi baskıyı artırıp fırsat kovalamaya başlamalı artık. Muhteşem hareketler. Oyuna birden hareket getirdi.
Isaka hücumu engelleyip topu takımına kazandırdı. Top sahanın ortasında. Press topu kazandı. Orta alandalar. Pozisyon tehlikeli olabilir. Tereddüt etmeden kalesini terk etti ve topu aldı. Her şey savunmanın bir anlık hatasına bakar. Ev sahibi ekip topu ağlarla buluşturdu. Hücumu tekrar izliyoruz.
Takım oyununda hata yapmayıp sonuca ulaştılar.
Uzun süre hafızalardan çıkmayacak bir maç oluyor. İşte futbolun en keyifli hali. Jared Bowen. Vurmaya hazırlanıyor. Kaleci topa dokunuyor ve korner. Öne geçtiler. Müthiş bir gol.
Tekrar izliyoruz.
Topu tam yerine gönderdi. Takım arkadaşı da harika pozisyon almış.
The away team has scored.
Konuk ekip aradığı golü buldu. Maç tekrar başlıyor. Topu kendisi götürüyor. Savunma son anda araya giriyor. Arkadaşları pas için boşa çıktı. Şanslarını sol kanattan deneyebilirler. Şutunu çekti. Ev sahibi takım kaleciyi geçmeyi başarıyor. Baştan sona çok iyi geldiler. Golün gelişimine tekrar bakalım. Farklı bir açıdan izleyelim.
He scores!
İki takımın da pes etmeye niyeti yok gibi. Skorda yeniden eşitlik var. Sol iç boşlukta topla buluştu. Topun geçmesine izin vermedi. Top kaleciden sekiyor. Atak devam edebilir. Top hala ayağında. Önemli bir pozisyon olabilir. Koşusuna devam ediyor.
Çok etkileyici bir dribling. Gitgide kaleye yaklaşıyor.
Pasını attı ama top doğrudan savunmaya gitti. Topu çok iyi kontrol ediyor. Ceza sahasında tehlikeli bir şut gelebilir. Evet, gol geldi.
Top ağlarda. Bu galibiyeti getiren gol olabilir.
Bu muhteşem şutu tekrar izleyelim.
A goal scored by the away team.
Konuk ekibin golünü izledik. Ev sahibi takım bir farkla geride. Bowen iyi müdahale, topu takımına kazandırdı. Emerson yerinde bir müdahale. Kylian Mbappe.
Kayıp zaman beş dakika. Bugün maç sık sık durdu. Durdurulması çok zor. Vurdu! Harika bir vuruş.
Gol geldi. Tam gereken zamanda durumu eşitledi.
İşte gol böyle geldi.
It's in a goal by Mbappe.
Tam on dört gol atıldı ama skor hala berabere. Futbol tarihine geçecek bir maç. Emerson. Ceza sahasına girdi.
Penaltı çok barizdi. Yakışmayan hareketler. Takımı zaten bir kişi eksik oynuyor. Daha dikkatli olmalı. Heyecanlı bir maç oluyor. Bir gol daha izleyebiliriz.
That will be a yellow card for the home team.
Top ağlarda son dakikalara önde girecekler. İşte böyle vurdu.
It's a goal for the visitors.
Maç devam ediyor. Konuk ekip önde. Topu çok iyi taşıdı. Declan Rice. Kaleyi gördü ve durumu eşitledi. Golü tekrar izliyoruz.
It's there. He scores.
Gerçekten muazzam bir ana tanıklık ediyoruz. Bir futbol maçında bu kadar golü her zaman göremeyiz. Penaltılara geçiyoruz.
Good luck to both teams. It's now time for a penalty shootout.
Oyuncular maç boyunca kıyasıya bir mücadele sergilediler ama galip çıkan bir taraf olmadı. Penaltı vuruşları maçın kaderini belirleyecek. Konuk ekibin oyuncusu geliyor. Başlıyoruz. Kurtardı. Out'a vurdu. Harika bir kurtarış.
Atamadı. Kaleci kurtarıyor. Top dışarıda, gol yok. Topu çıkarmayı başardı. Penaltıyı gole çevirdi. Deplasman ekibi için çok kritik bir vuruş. Bitti. Kaleci takımına galibiyeti getiren kurtarışı yaptı. Bugünlük bizden bu kadar sevgili futbol severler. Hoşça kalın.
Bu yayında bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.